Acaba Tom Kral Şakir'i bulabildi mi? Aa, Tom banyoya girmiş yıkanıyor. Anlaşılan Kral Şakir'in geldiğine çok sevindi ve onu temiz temiz karşılamak istiyor. Ama bu arada ben Kral Şakir'i arayayım diyorum. Kral Şakir ya biz seni çok özledik biliyor musun? Nerelerdesin acaba? Şu kitabın içine bakmaya ne dersiniz? Sayfaları çeviriyorum. Ama hayır, burada yok. Maalesef Tom da çok yoruldu. Onun da uykusu geldi. Buyur bakalım Tom. Acaba diyorum buzdolabında olabilir mi? İnanmıyorum. Kral Şakir buzdolabına gelmiş. Hazır buraya kadar gelmişken sana birkaç tane yemek ikram edelim. Ne dersin? Ah, Tom uyandı işte. Ve onun da karnı acıkmış. Buna çok sevindik. İşte Kral Şakir'le birlikte sofraya oturdular. Kral Şakir, sana bir çikolata ikram edelim mi? Ne dersin? Gördüğün gibi Tom çok hızlı yemek yiyor Kral Şakir. Bak bak bak, kaç tane muffini götürdü bile.